Selamünaleyküm arkadaşlar. Can Yavaş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün baklalarımızın artık sonuna geldik. Baklalarımızı toplayacağız. Yoksa biz toplansak kuşlar topluyor zaten tek tek.
Aynen.
<clears throat> Ondan dolayı baklalarımızı artık toplayıp kuru bakla olarak hazırlayacağız. Tohumluk, normal bakla keşkeği gibi yemek için. Şimdi baklalarımızı toplayalım artık. Yaprakları bile döküldü çünkü baklalarımızın.
Bir şey kalmadı galiba.
Biz şöyle az bir şey topladık hemen. Daha yani başlangıç olarak şöyle etrafımızı temizledik. <clears throat> Bayağı baklamamız vardı. Aşağıya ben topladım dün. Bugün de burayı toplayalım dedim hep beraber böyle. Şöyle. Şimdi arkadaşlar böyle baklamamız bu şekilde.
Evet.
Sakız baklası.
Hem kökleyen hayvanlarımıza veriyoruz. Yeşil ya bunlar şimdi.
Evet, bir yandan köklüyoruz ki artık çünkü bakla dökme zamanı geçti.
İsraf olmasın.
Baklarını da yine döker, üstünde çiçek açar deli deli ama gördüğünüz gibi hatta çiçek açmışlar.
Bak, çiçek açar ama bunlar artık şeye yaramaz yani, dökmez.
Yani havalar ısındı galiba, bakla sıcağı sevmiyor.
Çünkü susuz yetiştiği için artık bu saatten sonra olmaz.
Bizim köyde sulama imkanı olmadığı için kuşlar bak görüyorsun ne yapmış.
Ve kuşlar böyle tüketiyor bunu.
Bizim burada sulama imkanı olmadığı için en fazla bu kadar oluyor.
Böyle baklalar.
Evet bakalım böyle şimdi toplayalım hep beraber. Tek tek zaten topluyor topluyor. Hem hayvanlarımız yesin. Bunu besleyicidir bakla.
Süt yapıyor annem bakla.
Aynen.
Ya maşallah yemyeşil ama işte artık zamanı geçti.
Aynen ya, her şeyin zamanı geçti.
Baharı yiyoruz baklayı. Şimdi bu zamanda da kurusu oluyor. Kurusu çıkıyor.
Çünkü baklanın zamanı bellidir. Belli bir zaman sonra bakla tüketilmiyor zaten. Mesela bakla keşke yani baklanın kurusunu yemeğe tüketiliyor genelde.
Ha, kuru bakla.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar uzamış.
Kocaman.
Çiçek çok insan kıyamıyor ama yani çok da olmuyor. Her sene zaten tutuyorum ben genelde. Susuzluktan dolayı olmuyor. Sulamak lazım. Su da imkanı yok arkadaşlar. Bizim burada paralı ücretli su olduğu için çok da sulayamıyorum bak.
Her şey zamanında annemi de. Bunlar bahar bitkisi bunlar.
Bir de zamanında daha
Artık yaza gittik. Yaz sebzelerini ektik.
tekrardan zaten ekim zamanları geliyor yani.
Hı hı.
Şurada Kışın ekiliyor.
İlk bakla çıktığında biz böyle toplayıp tuzlamasını yapıyoruz. Hani zeytinyağlı çok lezzetli oluyor. Ondan sonra
Mesela görüyorsun şu ne kadar iri tanesi.
şöyle oluyor. Mesela bunun iç baklasını çıkarıp difrize atabilirsiniz. Dolaba, buzdolabına. Kurusunu kuru bakla olarak tüketiyoruz. Zeytinyağlı yapıp o da çok lezzetli oluyor.
Mesela dün topladım bakla, aşağıda bakıyor bakla. Çok aşırı kurudu. Eğer onu çok erken ekmiştik. Bunlar baklası da tamamen kurudu böyle. Dalı da kurudu. Ondan dolayı o tamamen kupkuru yani artık sadece keşkeklik bakla olur anca. Ama bu istersen daha yaş bakla olarak da yenilebilir yani.
Hı hı, iç bakla olarak da pişirilir.
Şöyle kökleyelim hepsini de.
Nimet annem her şekilde lezzetli oluyor. Böyle kendi ekti.
Baklayı ben çok seviyorum ya. Zaten İzmirliyiz.
Hı hı, çok tatlı oluyor.
Ege bölgesi genelde bitki ot.
Otçul. Bir tane erik çıkmış annem ama ne eriği bilmiyorum.
Ak erik anne.
Ak erik mi? Hı.
Hı hı. Ak eriğimiz yani. Kökünden çıktı herhalde onlar da.
Ha, dipten kökten çıkıyor herhalde annem. Bu eriğimiz geçen sene ne çoktu annem. Bu sene hiçbir tane bile yok.
Yok anne ya. Bir tane varmış kuşlar yemiş onu da.
Bu sene olmadı.
Tepesinde. Başka kalmamış. O da hala yatıyor hatta. <laughs> Kuşlar da acıktı bu sene. Erken açtılar.
Bu sene de meyveler de yok annem de oncazlar da.
Yok bu sene meyvelerde hiç doğru düzgün ya.
Geçen sene kuşlar bundan çok besleniyordu ama bu sene Allah vermedi. Bir sene oluyor, bazen bir sene olmuyor değil mi?
Bizim öyle hani bu sene armutlar da yok da bakalım ormandaki doğal armutlardan nasıl var.
İnşallah olur da onlar toplamaya gideriz.
Bu sene hep beraber inşallah videolarımızda görürsünüz. Bizim bu köyler ormanlarımızda armutlar oluyor böyle.
Çok eskilerden aşı yapmışlar.
Çobanların aşıladığı armutlar. Ormanlarda, bayırlarda dolu yani bizim burada. Her yerde dolu kaynıyor armut. Sen şunu görüyorsun bak ne kadar canlanmış, ne kadar tekrardan dalları patlamış.
Hı hı. Ama bak küçük küçük dökmüş annem, görüyor musun?
Öyle de gari onlar yani olmaz fazla.
Marazlanıveriyor annem. Böcek yapıyor.
Marazlanır aşırı kuru.
Hı hı. Artık olmuyor. Akşama inekler yer onları da.
Bunlar şöyle gördünüz mü? Bunların büyümesi için daha belki 10 gün 15 gün lazım.
Sonra da böcek yapar. Hava kurak gider.
O zaman böcek yapar o zamana kadar. İlk ektiğim senelerde ben de öyle merak ettim. Döküyor döküyor tekrar tekrar derken bir maraz kapıyor bir daha yok.
Böceklendim annem, büyümesi duruyor.
Aynen. Çünkü o zaman baklayı da yediremeyiz arkadaşlar ineklerimizi. Çünkü böcekli olduğu zaman bak ineklerimize zarar verir hayvanlarımıza diye. Hasta yapar diye baklayı da yediremeyiz. Hemen böceklenmeden
Hayvanlara verelim yesin.
hayvanlarımızı yedirelim.
Hem bunlar yesin hem karınlarını doyursunlar.
Her şeyin bir sonu var annem. Ektik. Bir de şimdi topluyoruz.
Öyle anne. Birlikte ektik bunu seninle ikimiz.
Hı hı. Şimdi toplanıyor.
Burada 1 kilo bakla tohumu vardı işte. Ektik, şimdi topluyoruz. Bak mesela bu böceklenmiş şöyle kenarda bak artık. Şöyle karasan düşmüş üstüne.
Evet, karasan düşmüş.
Artık bunu şöyle atalım. Çünkü hayvanlara yediremeyiz bunu.
Hayvanlara vermiyor.
Tam böceğe düştüm, bitiyor işi. Başla. Buradaki baklamız da fazla yok çünkü baklamızı biraz tükettik fazla. Aşağıdaki baklayı fazla yememiştik bu sene.
<laughs> O küçük bakla da yani doğal bakla.
O biraz da eski köy baklası diye onu tüketmedik ki tohumluk alayım dedim. Bayağı bir tohumluk çıktı ama evde.
Hı hı.
Yani bundan. Koca şöyle büyük bir leğen doldu yani tohumluk olarak. Gördüğünüz gibi mesela bak kurumuş artık bak bu bakla. Bunun gibi de yani hepsi geçenler tamamen köküyle kurumuş. Hiçbir şekilde yani yeşillik yoktu üstünde.
Bu erken geçti annem.
<clears throat> Bunu da almazsak çünkü kuşlar yiyecek artık yani hiçbir şey bırakmıyor çünkü kuşlar. Tamam bir iki yiyebilir ama
Tohumluk kalmayacak. <laughs>
hiçbir şey alamayız toplamazsak. Tamamen hayvanlar yiyor yani. Daha ben dün bunları da gezdim. Şöyle neredeyse bir iki avuç kadar boş bakla attım yani içini yemiş.
Hı hı.
Belki yine geldiyse tekrardan yemiştir hatta.
Alakabak yiyor annem onları.
Yani alakabak kuşu yiyor, bitiriyor yani baklaları.
Maşallah bir tane de bayağı varmış bakla.
İnşallah bunda varmış hani. Bunun içte geldiği toplamamışız, etrafını toplayıp.
Hı hı.
Yani bir avuç bakla.
Haşlama yaptık bayağı bundan annem de ondan.
Öyle hani bunda fazla kalmadı, ondan dolayı haşlama yaptığımız.
Hı hı.
Bakla güzel oluyor ya.
Seviliyor annem ya.
Seviliyor her sene.
Baharın tazesini ye, kışa difrize dolaba attığında iç bakla olarak tüket. Kışın kurusunu ye. Hani her <laughs> mevsimde yeniyor.
Bakla genelde herhalde Ege bölgesinde mi yetişiyor acaba, sadece çoğunlukla başka yerde ekiliyor mu acaba bakla?
Bilmiyorum ki annem.
Biraz daha şey bölgesi sebzesi, biraz sıcak bölge sebzesi.
Belki de üretilmiyordur bilmiyorum başka memleketlerde.
Buruşmuşlar da koku vermiyorlar artık dallarda.
Hmm. Artık dal kuruduğu için annem suyunu çekmiş.
Çekmiş artık sularını, ölmüşler.
Hı hı.
O dibinde patlayanlar tekrardan canlı.
Her şeyin bir ömrü var annem.
Öyle.
Ömür gitti mi bitiyor.
Kolay kökleniyor zaten.
Çıkıyor anne. Biz bunları biraz kökleyelim anne bakalım.
Ondan sonra tekrardan içini çıkarırken, temizlerken gösteririz tekrardan.
Tamam.
Evet, baklamızı toparladık. Gördüğünüz gibi burada baklalarımız. Burada da dalları artık budakları. Onları da ineklerimize, geçerimize, koyunlarımıza vereceğiz. Bu da bununla baklalarımız var. Bunları şimdi çoğalacağız, evimize gideceğiz artık. Sabah erken saatte topladık. Hayvanlarımızı yaptıktan sonra. Şimdi hep beraber bunları toplayalım. Baklalarımızın içi bu şekilde görüyorsunuz. İri iri sakız baklası. Bunları böyle çıkarıyoruz. Hepsini çekemem aynı anda ama yine bir şey başlangıç olarak size göstereyim. Bunları sonra güneşte biraz koyup kurutacağız güneşte. Ki kurusun, tahta taka takır olsun. Aynı şunlar gibi olacak şöyle bak.
Çek çek.
Bunlar aynı bakla büyük ihtimal ama boyları bak böyle çekince böyle oluyor kuruyunca.
Birkaç gün güneşe bırakırız annem, onlar kurur.
Aynen. Birkaç günde kurur bunlar çünkü biraz fazla yaş.
Öbürkü baklalarımız kuruduydu. Bunlar biraz daha yaş.
Böyle tek tek çıkaracağız şimdi bunları. Bayağı bir tane de maşallah değil mi?
Güzel anneciğim ya. Sakız baklası iri olur böyle. Bak şunlar da dün çıkardıkları olan benim. Böyle çıkarttım.
Yani. Doğal köy baklası bu. Böyle 6-7 kilo kadar var.
Kuru, onlar kuruduğu için böyle tıkır tıkır şöyle. Böyle. Bunlar yaş olduğu için böyle biraz daha.
Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi baklamızı doldurduk. Güzelcek yarım leğenimize yakın oldu. Ayıkladık. Bu şimdi kurutulacak artık. Güneşe koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da geçen YouTube'da video çekmedim hali. Kuru baklamız hemen hemen 6-7 kilo kadar var dediğim gibi tahmini olarak. Bu da taze hali. Bu kurumadığı için bu şekilde, yoksa kuruduğu zaman <laughs> bayağı bir küçülüyor yani bakla. Yaş çünkü daha bunlar kuruyacak. Bu da biraz da iri olur bu baklaya göre. Bu köy baklası dediğimiz bizim buralarda böyle. Çok bu en fazla boyu bu kadar olur. Fazla boyu olanmaz. Sakız baklası böyle yani içlik bırakırsanız böyle yani bir karıştan 25-30 santimden fazla uzunluğu oluyor. Bayağı uzun bir bakla yani sakız baklası oluyor. Ama bu kısa kısa oluyor. Ben kısa kısa döker hemen büyüyüp içi tohumlaşmaya başlar. Kartlaşır yani. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.